9. sınıf ön test soru 1. Aşağıdaki birim dönüşümlerinden hangisi yanlıştır? A. 322 santimetre 3,22 metredir. Santimetreyi metreye çevirirken 100'e böleriz. O halde 322 bölü 100'den 3,22 metre çıkar. O halde A şıkkı doğru. B şıkkı 3,72 kilogram 3720 gramdır. Şimdi kilogramı grama çevirirken 1000 ile çarpmalıyız. O halde 3720 gram yapmalıdır. 3,72 kilogram doğru. 1111 metre 1 çarpı 10 üzeri eksi 4 kilometredir. Metreyi kilometreye çevirirken 1000'e bölmeliyiz. O halde 1111 çarpı 10 üzeri eksi 3 demeliyiz. Burada o zaman yanlış sonuca ulaşmış oluyoruz. Bize zaten soruda yanlıştır diye sormuş. O halde D şıkkına bakalım. 0,297 desimetre kare 2970 milimetre karedir, eşittir demiş. Şimdi desimetre kareyi santimetre kare çevirirken 100 ile çarparız. O halde bir sıfır sağa, bir sıfır daha sağa gelir. O halde burada 29,7 santimetre kare yaparız. Bunu da yine milimetre kare çevirirken yine 100'e çarparız. O halde 2970 milimetre kareyi elde etmiş oluruz. O halde D şıkkı da doğru. 4 litre 4 çarpı 10 üzeri 3 santimetre küp demiş. 1 litre 1 desimetre kübe eşittir. O halde 4 litrede 4 desimetre kübe eşit olmalı. Buradan da 4 desimetre küp 4 çarpı 10 üzeri 3 santimetre küp olmalı. Çünkü hacimlerde bir birim kaydığımızda 1000 ile çarpıyorduk. O halde E şıkkı da doğru. Bize yanlış sorulmuş. C şıkkı olmalı. Soru 2. Sürtünmesiz yatay düzlemdeki K, L cisimlerin kütleleri sırasıyla 2M ve 3M'dir. K cismi F kuvveti ile itilerek sistem hareket ettiriliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi K ve L cismine F kuvveti etki ediyor ve cisim bu F kuvveti doğrultusunda hareket edecek. Birlikte hareket eden cisimlerin ivmeleri eşittir. O halde eğer biz K cisminin ivmesine A dersek L cisminin de ivmesi A olmalı. O halde bunların T süre sonra hızları da eşit olmalıdır diyebiliriz. Öncüleri okuyacaksak cisimlerin birim zamandaki hız değişimleri eşittir. Evet, birim zamandaki hız değişimleri derken ivmelerini ifade ediyor. Yani ivme AK eşittir ivme AL'ye eşittir. Birinci öncül doğru. İkinci öncül K cismine etkeden net kuvvet daha küçüktür. Şimdi birinci cisimde K'ye etkiden net kuvveti ifade edeceksek şu şekilde söyleyelim. K F etki diyelim buna. F etki kuvveti L'nin K'ye tepki kuvvetine eşittir. Yani F tepkiye eşittir. K'ye etkiden net kuvvet burada F eksi F tepki kuvvetidir diyebiliriz. L'ye etkiden ise sadece F etki kuvvetidir. Görüldüğü gibi F eksi F tepki kuvveti daha küçüktür. Yani net kuvvet L'den daha küçüktür. İkinci öncül de doğru. K cisminin L'ye uygulamış olduğu etki kuvveti L cisminin K'ye uyguladığı tepki kuvvetiyle aynı büyüklüktedir. Evet, az önce K'nin içerisinde belirttiğimiz bu F etki ile L'nin içerisinde belirttiğimiz bu F tepki birbirine eşittir. Eşit büyüklükte fakat zıt yönlüdür. O halde üçüncü öncül de doğru. 1, 2, 3 olmalı. Doğru cevap E şıkkı. Soru 3. Aşağıda verilen olaylardan hangisinde etki tepki kuvveti çifti oluşmaz? A. Cismin ağırlığı ile cismin yer küreye uyguladığı çekim kuvveti. Evet, burada etki tepki kuvveti oluşur. B. Basket topunun yerden sekerken topun yere, yerin topa uygulamış olduğu kuvvet. Evet, burada da etki tepki çifti oluşur. Bir otomobil karavanı çekerken otomobilin karavana, karavanın otomobile uygulamış olduğu kuvvet. Evet, burada yine etki tepki kuvveti oluşur. D şıkkı protonla elektron arasında oluşan elektromanyetik kuvvet. Evet, burada etki tepki kuvveti oluşur. E şıkkı cisimle yüzey arasında sürtünme kuvveti. Şimdi şöyle bir zemin yapalım ve burada bir cisimimiz olsun. Bu cisim ile zemin arasında bir sürtünme kuvvetini göstermek istiyorsak eğer cismin hareketine zıt yönlü olmalı. Cisim hareketini eğer biz sağ tarafı V hızıyla dersek sürtünme kuvveti hareketimize zıt yönlü olacak. FS ile ifade ediyor sürtünme kuvvetimizi. İşte buradaki sürtünme kuvvetimiz etki tepki kuvveti çifti oluşturmaz. O halde doğru cevap E şıkkı. Soru 4. Şeref öğretmen fiziğin alt dallarından biri olan atom fiziğini uygulama alanlarını anlattıktan sonra öğrencilerinden günlük yaşamdan atom fiziği ile ilişkili örnekler vermesini istiyor. Bazı öğrencilerin verdiği örnekler aşağıdaki gibidir. Buna göre öğrencilerden hangileri Şeref öğretmenin sorusuna doğru örnek vermiştir diye sorulmuş. Ferhat astronotlara ihtiyacı olan materyalleri 3D yazıcıdan basarak gönderilmesi. Evet, fiziğin alt dallarına örnek verilmiştir. Atom fiziği uygulamasına aittir bu. Rıdvan hücre içerisine girebilecek nanorobotların yapılması. Evet, bu da atom fiziğinin uygulama alanlarına girer. Haluk periyodik cetvelin oluşturması. Hayır, bu atom fiziğinin uygulamalarına girmez. Kimya bilimine girer. Haluk yanlış kullanmıştır. O halde Ferhat ve Rıdvan olmalı. Doğru cevap D şıkkı.
Soru 5. Verilen yargılarından hangileri doğrudur? Birinci öncül, nötr cisimlerde elektron ve proton bulunmaz. Hayır, nötr cisimlerde proton sayısı elektron sayısına eşittir. Eşit miktarda bulunur. Ama yani elektron ve proton bulunmaz diyemeyiz. Birinci öncül yanlış. İkinci öncül, elektron kazanan nötr bir cisim eksi yük ile yüklenir. Şöyle bir nötr cismimiz olmuş olsun. Nötr cismi az önce ifade ettik. Proton ile elektronların sayısının eşit olduğu cisimleri diyorduk biz. Eğer bu cisim elektron kazanmışsa, yani dışarıdan bir elektron geldiyse elektron fazlalığı olacağı için cisim eksi ile yüklenir diyebiliriz. O halde ikinci öncül doğru. Üçüncü öncül, aynı cins elektrik yüklü cisimler birbirini çekerler. Hayır, zıt cins elektrik yüklü cisimler birbirini çekerler. Aynı cins elektrik yüklü cisimler ise birbirini iterler diyebiliriz. İter demeliyiz. O halde üçüncü öncül yanlış. Yalnız 2 olmalı. Doğru cevap B şıkkı. Soru 6. 2 proton, 1 elektron ve 3 nötronun yükleri toplamı elektron yükünün kaç katıdır diye sorulmuş. Proton pozitif yüklü bir parçacık, elektron negatif, nötron ise yükü yok diyoruz. Sıfır olarak kabul edelim. 2 proton yani 2 tane artı yükümüz artı bir tane elektronumuz var. Bir elektron yükümüz var. Bir de nötronumuz var. Görüldüğü gibi burada 2 bir tane eksimiz olacak. Eksi 1. Buradan artı 1 sonucuna ulaşmış oluruz. Bize burada artı 1'in elektronun yükünün kaç katıdır? Elektron yükü eksi 1'di. Eksi 1'in x katı olsun. Görüldüğü gibi burada eksi 1 katı dediğimiz takdirde artı 1'i bulmuş oluruz. O halde cevap B şıkkı. Soru 7. Yukarıda verilenlerden hangileri bilimsel etik kurallarına aykırı davranışlardır? Birinci öncül, güvenilir, dürüst, saygılı ve açık olmak. Hayır, bunlar etik değerlerimize ait davranışlardır. O halde birinci öncül olamaz. İkinci öncül, çalışmalarında alıntı yaptığı bilgilerin kaynağını belirtmek. Evet, bu da bilimsel çalışmalarda etik kurallara ait davranışlardır. Bize aykırı davranışlar sorulmuş. Üçüncü öncül, kendisiyle benzer bilimsel araştırmaları yok saymak. Hayır, bu etik değerlere ait değildir. Kurallara uygun değildir. O halde üçüncü öncül olmalı. Yalnız 3 olmalı. Doğru cevap C şıkkı. Soru 8. Bir fizik öğretmeni düşey kesite verilen sürtünmesi önemsiz yolu tahtaya çizer. K noktasından V hızıyla fırlatılan cismin hangi hareketleri yapabileceğini öğrencilere sorar. Bunun üzerine öğrencilerden bazıları aşağıdaki yorumları yapar. Buna göre hangi öğrenciler doğru yargıda bulunmuştur? Şimdi öncelikle ortam sürtünmesiz, cisim V hızına sahip. O halde sürtünmesiz bir ortamda cisim KL arasında sabit hızla hareket eder. Yani V hızını korur. Herhangi bir şekilde artma veya azalma meydana gelmez. Fakat eğer biz bu eğik düzlümün sonuna M noktası dersek LM arasında cisim yavaşlar. Çünkü bir potansiyel enerjiye sahip olacak. Yani cisim burada hız kaybeder ve hızı yavaşlar.
Yani LM arası yavaşlar. Fakat M'den L'ye tekrar inerken yine eğik düzlemde aşağı doğru hızlanır yorumu yapmalıyız. Şimdi öğrencilere dönecek olursak Nurten K'den L'ye giderken cisim yavaşlar demiş. Hayır, cisim yavaşlamaz, hızını korur. Yani sabit hızlı hareket eder. O halde Nurten yanlış söylemiştir. C şıkkı, B şıkkı ve E şıkkını eleyebiliriz. Yüksel ise L noktasından sonra eğik düzleme çıkışta yavaşlar. Evet, az önce ifade etmiştik. Belli bir yükseklik kazanacak, potansiyel enerji kazanacak. O halde hızını kaybedecektir. Hızı yavaşlar. Doğru. İsmail, cisim eğik düzleme inerken hızlanır. Evet, M ile M olarak adlandırmıştık yukarıdaki noktayı. M ile L arasında ise hızlanarak yoluna devam edecektir. İsmail doğru söylemiştir. Yüksel ve İsmail doğru yargıda bulunmuştur. O halde doğru cevap A şıkkı. Soru 9. Yukarıda verilen hareketlerden paraşütle atlayan bir kişiye etki eden havanın sürtünmesi ile kaymadan dönerek öteleme hareketi yapan tekerleğe ve kolye yerin uyguladığı sürtünme kuvvetlerinin yönleri aşağıdakilerden hangisi gibidir? Paraşütle atlayan kişi aşağı doğru hareket edecektir. Havanın sürtünme kuvveti ise hareketine zıt yönde, yani yukarı yönlü olmalıdır. O halde birinci şeklimiz yukarı yönlü olmalı. İkinci şekilde ise dönerek öteleme hareketi yapan bisikletli yarışmacının hareket yönüne aynı yönlü sürtünme kuvveti uygulanmalı ki cisim hareketini devam ettirebilsin. O halde sağ tarafa doğru olmalı. Üçüncü şekilde ise kutuyu koliyi itmeye çalışan şahsın hareket yönüne zıt yönlü bir sürtünme kuvveti uygulanmalı ki cisim hareket edebilsin. O halde sürtünme kuvvetini sol tarafa göstereceğiz. Şekil 2'de sağ tarafa doğru gösterdik. Şekil 1'de ise yukarı doğru gösterdik. O halde yukarı doğru olmalı. Yani D'yi eleyebiliriz. İkinci şekilde sağ tarafa yaptık. A şıkkını eleyebiliriz. Üçüncü şekilde ise sol tarafı yaptık. O halde yukarı, sağ taraf ve sol taraf olmalı. Doğru cevap B şıkkı. Soru 10. Hacmi 300 cm3 olan bir cismin kütlesi 0,6 kilogramdır. Buna göre cismin öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? Şimdi soru bize öz kütlesini gram bölü santimetre küp cinsinden sormuş. O halde biz 0,6 kilogramı bir kere grama çevirmeliyiz. O halde 0,6 kilogram grama çevirirken 1000 ile çarpmalıyız. 1000'e çarparsak 600 gram elde etmiş oluruz. Yoğunluk formülümüz D eşittir kütle bölü, yani M bölü hacim, yani V idi. Kütlemiz 600 gram olarak bulduk. Bölü hacmimiz 300 santimetre küp idi. 300'e böldüğümüz takdirde 2 gram bölü santimetre küp sonucunu elde etmiş oluruz. O halde doğru cevap B şıkkı.
Soru 11. Sürtünmesiz yatay düzlemde duran K cismi F1, F2, F3, F4 kuvvetinin etkisinde hareket ederek ok yönünde T sürede W işini yapıyor. Buna göre hareket yönü aynı kalmak koşuluyla aşağıdaki eylemlerden hangisi yapılırsa aynı sürede yapılan W işi artar diye söylenmiş. Cismin hareket yönü artı x istikametinde. A şıkkı F1 büyüklüğünü azaltmak. F1 büyüklüğünü azalttığımız takdirde aldığımız mesafe yani W eşittir F çarpı X'tir. Buradaki F net kuvvet F1 ile F3 ve F4'ün toplamının farkından elde edilir. F1 büyüklüğünü azalttığımız takdirde görüldüğü gibi hareket doğrultusunda mesafemiz azalacaktır. O halde yapılan işimiz azalır, artmaz. B şıkkı F2'nin büyüklüğünü arttırma. Sürtünmesiz düzlemde hareket yönümüze dik doğrultu, yani hareket doğrultumuza dik uygulandığı için F2 bunun herhangi bir şekilde yapılan işe etkisi yoktur. B şıkkını eleyebiliriz. C şıkkı F3'ün büyüklüğünü artırma, D şıkkı F4'ün büyüklüğünü artırma. Bu iki büyüklüğümüzü artırdığımız takdirde yani F3 ve F4'ü hareket yönünde yani hareket doğrultusunda hareket yönüne zıt yönde olduklarından dolayı net kuvvet azalır. Doğal olarak da yapılan işimiz azalır. Çünkü daha kısa bir mesafe yol almış olurlar. O halde C ve D de olamaz. K'nin E şıkkı K'nin kütlesini azaltma. Kütlenin yapılan işte bir önemi yok. Kütleyi azalttığımız takdirde yine aynı sürede W işimiz yine artar. Çünkü mesafemiz yine artmış olacak. O halde doğru cevabımız E şıkkı. Soru 12. Isı iletimi ve yalıtımı ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden kaç tanesi doğrudur? Soğuk bölgelerdeki evlerin pencereleri soğuktur. Evet, bu öncül doğru. Kalın duvarlar hem soğuk hem de sıcak bölgelerde tercih edilmelidir. Evet, bu da doğru. Isı iletimi iyi olmayan maddeler yalıtım malzemesi olarak kullanılır. Evet, bu da doğru. Isı iletkenlik katsayısı katı maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Evet, bakırın ısı iletkenlik katsayısı ile altının ısı iletkenlik katsayısı aynı değil. O halde bu öncül de doğru, ayırt edici özelliktir. Isı iletimi yüzeyler arasındaki sıcaklık farkı ile doğru orantılıdır. Evet, bu da doğru. Verilen öncüllerin tamamı doğrudur. O halde 5 tane öncülümüz de doğru. Doğru cevap E şıkkı. Soru 13. Negatif yüklü X küresi nötr K, L, M iletken kürelerine şekildeki gibi yaklaştırılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi X küresi eğer K'ye yaklaştırıldığında görüldüğü gibi K, L, M küreleri birbirine dokunmuş halde bulunuyorlar. O halde K'deki, L'deki ve M'deki protonlar yani K'de birikir. O halde ben K'ye artı Q yükü kadar birikmiştir diyebilirim. Fakat eksik X küresi bütün eksileri M'ye toplar. Yani M'ye iter. Yani eksi Q kadar da M'de toplanır diyebiliriz. Şimdi öncüllere döneceksek eğer K artı M ise eksi yüklüdür. Evet, doğru.
İkinci öncül K, L, M'deki toplam yük sıfırdır. Evet, K, L, M'deki toplam yükümüzün tamamı sıfırdır diyebiliriz. İkinci öncül de doğru. Üçüncü öncül K'nin yükünün M'nin yükünün oranı eksi 1'dir. Evet, az önce biz K'ye artı Q demiştik. M'ye ise eksi Q demiştik. Bunları taraf tarafa oranlarsak eksi 1 sonucuna ulaşırız. O halde üçüncü öncül de doğru. 1, 2, 3 olmalı. Doğru cevap E şıkkı. Soru 14. Eşit kütleli olan Veli, Hasan ve Ali dünyanın farklı yerlerinde bulundukları için ağırlıklarının farklı olduklarını birbirine söylemişlerdir. Hasan en ağır, Ali en hafif olduğuna göre Hasan, Ali ve Veli'nin konumları hangi şekilde doğru verilmiştir? Şimdi ağırlığımızı formülize edecek olursak ağırlık vektörel büyüklüktür. Kütle ile yer çekim ivmesinin çarpımından bulunuyordu. Yer çekim ivmesi dünyada farklılık arz eder. Kutuplara gidildikçe yer çekim ivmesi artar. Doğal olarak yer çekim ivmesi arttığı için de ağırlığımız artar diyebiliriz. Ekvatorda ise yer çekim ivmesi azalır. Doğal olarak da G ağırlığımız azalır diyebiliriz. Kütle ise değişmeyen madde miktarıydı. Her yerde kütlemiz eşit olacaktı. O halde kutuplarda ağırlığımız azalacağı için Hasan en ağır dediğinden dolayı Hasan kutuplarda olmalı. En hafif Ali dediği için de Ali ekvatorda olmalı. O halde Hasan kutuplarda, Ali ise ekvatorda olmalı. O halde doğru cevap C şıkkı. Soru 15. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Birinci öncül, birim zamanda alınan yola sürat denir. Evet, birim zamanda alınan yola sürat denir. Sürat skaler büyüklüktür ve V harfiyle gösterilir. Alınan yol bölü geçen zamanla ifade edilir. Birinci öncül doğru. İkinci öncül, hareket halindeki bir aracın anlık hızının büyüklüğü o anki süratine eşittir. Evet, ikinci öncül de doğru. Üçüncü öncül, birim zamanda yapılan yer değiştirmeye hız denir. Hız vektörel büyüklüktür ve yer değiştirme bölü geçen zaman ile hesaplanır. O halde üçüncü öncül de doğru. 1, 2, 3 olmalı. Doğru cevap E şıkkı. Soru 16. Sürtünmesiz yatay düzlemdeki bir cisme şekildeki gibi yatay F1, F2 ve F3 kuvvetleri uygulanıyor. Bu cisme etkeden bileşke kuvvet kaç Newton'dur? Kuvvet bilindiği gibi vektörel büyüklüktür. Şimdi cisme 3 tane kuvvet etki ediyor. Birinci kuvvet yani F1 kuvveti artı x istikametinde, F2 eksi x istikametinde, F3 ise tıpkı F1 gibi artı x istikametinde etki ediyor. O halde aynı yönlü olan kuvvetleri toplayıp zıt yönlü kuvvetten çıkartabiliriz. Görüldüğü gibi F1 ve F3 aynı yönlü. O halde 40 artı 10. F2 ise zıt yönlü eksi x istikametine etki ediyor. Eksi 15 dersek buradan sonuç 35 Newton sonucuna çıkmış olur. O halde doğru cevap C şıkkı.
Soru 17. Sürtünmesiz yatay düzlemde durmakta olan M, 2M, 3M kütleli K, L, M cisimlerine yola paralel F1, F2, F3 kuvvetleri şekillerdeki gibi uygulanıyor. Cisimler X kadar yol aldıklarında yaptıkları işler eşit oluyor. Buna göre F1, F2, F3 kuvvetlerin büyüklükleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisi gibidir? Şimdi cisimlere X kadar yol aldıklarında yapılan işler eşit oluyormuş. O halde yapılan işimizi ifade edeceksek W eşittir F çarpı uygulanan kuvvet çarpı X ile ifade ediyorduk. Şimdi şekil 1'deki işimize W1 dersek W1 eşit olmalı W2'ye. O da eşit olmalı W3'e, yani M'deki M cisminin işine. Şimdi K cismine yapılan iş F1 çarpı alınan mesafe X kadar, X diyebiliriz. Bu eşit olmalı. L cismine F2 kuvveti uygulanmış ve X kadar mesafe aldırmış. F2 çarpı X. Bu da eşit olmalı. M cismine F3 uygulanmış ve o da yine X kadar mesafe aldırılmış diyebiliriz. F3 çarpı X. Görüldüğü gibi alınan mesafeler eşit. O halde F1, F2 yani kuvvetlerimiz de F3 birbirine eşit olmalı. Doğru cevap A şıkkı. Soru 18. Bir kişinin doğru olarak kabul edip birçok beceriyi sergilemede kaynak olarak kullandığı yanlış kavramlara kavram yanılgısı denir. Kavram yanılgıları üzerine yüksek lisans yapan Metin bazı kavram yanılgılarını aşağıdaki gibi sıralıyor. Buna göre yukarıdakilerden hangisi bilimsel olarak hatalı değildir diye sorulmuş. Şimdi birinci öncül, kızım Elif Batman'da hava ısısının yarın 38 santigrat derece olacağını söyledi. Hayır, hava ısısı değil, hava sıcaklığı 38 santigrat derece olur. O halde burada bir hata söz konusudur. Birinci öncül yanlış. İkinci öncül, eşim Sibel'in ağırlığı 75 kilogramdır. Hayır, kilogram kütlenin birimidir. Ağırlığı 75 Newton olmalı veya kilogram kullanmamalı. Çünkü kilogram kütlenin birimidir. O halde burada da bir hata söz konusudur. Üçüncü öncül, dünyaya en yakın yıldız 4 ışık yılı uzaklıktadır. Evet, burada doğru bir cümle kullanılmıştır. Çünkü mesafe belirtmiş ve ışık yılı hızı kullanılmış. O halde üçüncü öncül doğrudur. Dördüncü öncül, oğlum Melih okulda yaptığı deneyde bir elektrik devresinden geçen akım şiddetini 5 volt ölçtüğünü söylemiştir. Akım şiddeti birimi amperdir, volt olamaz. O halde burada da yanlışlık vardır. Beşinci öncül, üniversiteden arkadaşım Mehmet soğuk cisimlerden sıcak cisimlere ısı enerjisi aktarabileceğini iddia etti. Hayır, sıcak cisimden soğuk cisme doğru olur. O halde 5. öncül de yanlış. Üçüncü öncül doğrudur. O halde doğru cevap C şıkkı.
Soru 19. Aşağıda bazı hareket olaylarına örnekler verilmiştir. Buna göre bu olaylardan hangileri dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde gerçekleşir? Birinci öncül, sabit süratle düşen yağmur damlasının hareketi. Evet, hızı değişmiyor, sürati değişmiyor. Sabit süratle hareketine devam ediyor. O halde dengelenmiş kuvvetler etkisindedir diyebiliriz. Birinci öncül doğru. İkinci öncül, yatay bir yolda yavaşlayan otobüsün öteleme hareketi. Yavaşlayan otobüs ivmeli hareket yapar ve dengelenmemiş kuvvetler etkisindedir. O halde ikinci öncül yanlış. Üçüncü öncül, yerden havalanarak hareket eden bir helikopterin öteleme hareketi. Yerden havalanarak hareket eden helikopter yavaş yavaş hızlanır. Yani ivmeli hareket yapar. Dengelenmemiş kuvvetler etkisindedir. O halde üçüncü öncül de yanlış. Yalnız bir olmalı. Doğru cevap A şıkkı. 20. soru ve son soru. X, Y, Z oyuncak arabalarına ait kütle ve hızların sütun grafikleri şekildeki gibidir. X, Y, Z arabaların kinetik enerji sırası EX, EY ve EZ olduğuna göre EX, EY, EZ arasındaki doğru ilişki aşağıdakilerden hangisi gibidir? Şimdi biz enerji formülümüzü hatırlayacaksak kinetik enerji E eşittir 1 bölü 2 cismin kütlesi çarpı cismin hızıydı. Hızının karesi. Şimdi X'i yazacak olursak eğer EX buradan eşittir 1 bölü 2 kütlesi görüldüğü gibi 1, hızı ise şekilde 20 olarak verilmiş. Yani 20'nin karesi 400. EY eşittir 1 bölü 2 kütlesi 2. Görüldüğü gibi Y'nin hızı 10 verilmiş. Karesini alırsak 100 çıkar buradan. EZ yazalım. EZ eşittir 1 bölü 2 Z'nin kütlesi 2 çarpı Z'nin hızı 20. 20'nin karesini alırsak yine 400 sonucuna ulaşmış olabiliriz. Burada gerekli sadeleştirme yaparsak eğer buradan ikiler gider. EY 100 çıkar. EX ise sadeleştirirsek 200 çıkar. EZ ise sadeleştirirsek 400 çıkar. O halde en büyük EZ, daha sonra EX, daha sonra EY 100 bulmuştuk. EY çıkar. Z, X, Y olmalı. Doğru cevap C şıkkı.